Dur.
At sen devam et. Sen takıldığın yerde ben devam ederim.
Bir de sıfır.
At bir tarafa. Yok ki vermem şimdi buna. Boşa çıkar.
Taktı. Sen uydur kendine gene. Vurur.
Aman.
Tamam taktı.
<laughs> Daha kaldı mı?
Ay kulaklarım geber.
Hakan abiye koy.
otuz lira patladı la.
Baba tabancadan duman çıkıyor. Bak kalanı ben atayım ne olur.
Lan
Daha atarsan şey köpek şey kötü olur.
Ha şimdi gitti.
At bakayım acaba. Bak ya. Hiçbir şey taktım bir yere. Gurbet sade seyrediyor. <laughs>
Hadi lan. Kaç tane oldu lan?
İyi oldu ama bak. Ben kardeşimi rezil eder miyim canım?
Hadi lan.
<laughs>
Gel la. Kapşak. Kocaman da, kocaman da dedim.
Bu neydi oğlum?
Boş lira attı onu.
Akşama yapmamız lazım bunu Saracık köyünde. Peşinden bir daha havai fişek.
Akşama biraz zor yaparız. Dün akşam da öyle diyor.